Ersoy Dede, bunu kasten mi yapıyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti böylesi alçakça bir işgal girişimini bertaraf etmeye çalışıyor. Ne diyordu lider? Topunuz gelin. Bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, P Y D, DAEŞ, Y P G, topunuz gelin. Bu milleti aşamayacaksınız. Liderin bu sözünü işgalciler de, arkalarındaki güçler de, tasmalarını ellerinde tutan Batı da, buradaki aşağılık işbirlikçileri de asla çıkarmasın aklından. Daha tam ne olduğunu anlayamadınız galiba. Bu millet liderinin arkasında bir istiklal savaşına girdi. Ve sanmayın ki bu millet bu savaşı yarım akıllı bir sümüklü emekli vaizi Türkiye'ye getirip yargılamak için yapıyor. Asla. Savaş, kavga tam bağımsızlık için. FETÖ'nün de içinde yer aldığı, P K K'nın DAEŞ'in de ortak olduğu o karşı kamp bileşenlerinin tümüne karşı veriyoruz biz bu savaşı. Ve tam bu savaşın ortasında Gazi Meclis'in koltuklarını işgal eden kravatlı teröristler ellerinde örgüt bültenleriyle poz veriyor. Sanıyorum bu arkadaşlar durumun ciddiyetinin daha tam farkına varabilmiş değiller. Ağır bir taarruz altında memleket ve kimsenin şakası yok. Hal böyleyken siz kasten mi yapıyorsunuz bunu? Tam üzerinizdeki terör destekçisi yaftasını atıp Türkiye'lileşme fırsatı gelmiş ayağınıza, bunu değerlendirmek yerine zorla kendinizi düşman kampına neden yerleştiriyorsunuz? Bakın kategorik olarak Erdoğan'a ve hükümete en sert eleştirileri yapan Metin Feyzioğlu nasıl millete selam durdu vakti gelince? Herkes muhalefetini işgal sonrasına ertelemiş durumda. Kavgamızı yapacağız, en sert biçimde yapacağız elbette. Ama işgalcileri def ettikten sonra. Ersoy Dede, Star.